Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle Hansel ve Gretel adlı kitabın dördüncü chapter'ını okuyacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. We will bake first, says the old woman. I already heated the oven and kneaded the dough. Kneaded arkadaşlar yoğurmak demek. Dough da hamur ve para manası var. Biz hamur kullanacağız burada. Biz ilk başta onu fırınlayacağız. Yani fırında pişireceğiz demiş yaşlı kadın. Ve fırını zaten e, ekmeği, hamuru zaten yoğurdum. Fırında zaten ısıttım demiş. She pushes the poor Gretel, uh, poor Gretel out the oven from the flames of the fire are already darting. Zavallı Gretel'i oradan fırından dışarı itiyor. Fırının alevleri de çoktan dışarı çıkıyordu. Chips in, içeri sürün, says the witch diye söyledi kadın, yaşlı cadı. And see if it is properly heated so that we can put in the uh, bread in. İçeri sürün. Eğer fırın düzgünce ısındıysa biz ekmekleri içine koyalım dedi. And once Gretel is inside, she is in, in, intends to shut the oven and let her bread in it. Ve ilk başta Gretel, o Gretel içindeyken, yani Gretel fırının içindeyken o fırını kapatıp onu pişirmeyi düşünmüş. Düş, e, onu pişirmek istiyormuş. And then she will eat her too. Ve onu da yemek istiyormuş. But Gretel sees what she has in mind and says. Ve Gretel onun düşüncelerini anladı ve dedi ki, I don't know how I am to do it. How to do get uh, how do get how do I get in? Ben onu nasıl yapacağımı bilmiyorum. İçeri nasıl gireceğimi bilmiyorum demiş Gretel. Silly goose, aptal kaz demiş old woman. Ya, aptal kaz demiş yaşlı kadın. The door is big enough. Just look. I can get in myself. Seni aptal kaz demiş yaşlı kadın. Kapı geçebilmen için şey e, yeterince büyük. Sadece e, benim sa, e, benim nasıl içeri gireceğimi bak ve gör demiş. And she chips uh, up and thrust her head into the oven. Ra, e, thrust demek itmek arkadaşlar. O sürünmüş ve kafasını şey fırının içine itmiş. Then Gretel gives her a push ve Gretel onu içeri itmiş. And shuts the iron door ve demir kapıyı kapatmış. And fastened the bolt. Bolt kilit demek arkadaşlar ve sürgü demek ve sürgüyü kapatmış, bağlamış.
Then the witch begins to howl. Howl inle demek, inlemek demek arkadaşlar. Quite horribly. Sonra cadı e, biraz korkunç şekilde inlemeye başlamış. But Gretel runs away. Fakat Gretel kaçmış. And the witch, wicked, wicked witch is miserably burned to death. Ve kötü cadı e, kötü cadı e, şey içinde arkadaşlar, e, sefalet içinde yanarak can vermiş. Gretel, however, like, runs, runs like lightning to Hansel. Gretel, buna rağmen Gretel şimşek gibi koşarak Hansel'in yanına gitti. Open his little stable. Onun küçük, e, onun şeyini açtı, demir parmaklıklarını açtı. And cries, Hansel, we are saved. The old witch is dead. Hansel, biz kurtulduk. Yaşlı kadın, yaşlı cadı öldü dedi. Then Hansel spring like a bird from his cage when the door is opened. Sonra Hansel de bir kuşun kafesinin kapısı nasıl açıldı, açıldığında kaçarsa o da aynı şekilde o tutsak olduğu ahırdan kaçmış. They rejoice and embrace each other. Embrace sarılmak demek, kucaklamak demek arkadaşlar. Onlar çok sevinmişler ve birbirleriyle kucaklaşmışlar. And dance about ve dans etmişler. And kiss each other ve birbirlerini öpmüşler. And they go into the witch house. Sonra onlar cadının evine girmişler. And in every corner there stands chest full of pearls and jewels. Chest göğüs sandık demek arkadaşlar. Pearls da inci demek. Pearls inci demek. Evin her köşesinde duran sandıklarda e, hepsinde mücevherler ve inciler varmış. These are far better than marbles, says Hansel. Bunlar e, çakıl taşlarından çok daha iyi demiş Hansel. And throws into his pocket and says Gretel. Ve onları cebine doldurmuş. Ve Gretel demiş ki I too will wake, take something home with me and fills her pinafore full. Hansel de demiş ki ben de eve giderken bir şeyler götüreceğim ve önlüğünü komple doldurmuş. But now we must be off, says Hansel. Şu an gitmeliyiz. Ama şimdi gitmeliyiz demiş Hansel. That we may get out of the witch's forest. Ve biz e, cadının ormanından kurtulmalıyız demiş. After they walk for two hours, onlar iki saat yürüdükten sonra they come a great stretch of water. Onlar müthiş bir su akıntısına gelmişler. We cannot cross, says Hansel. Karşıya biz, kar, biz karşıya geçemeyiz demiş Hansel.
I see no foot plank and no bridge. Ben karşıya geçecek e, bir köprü veya bir kütük göremiyorum demiş. And there is also no ferry, answers Gretel. Ve burada bir tekne de bir vapur da yok demiş Gretel. But a white duck is swimming there. Fakat orada beyaz bir ördek yüzüyormuş. If I ask her, she will help us over. <clears throat> Ben yaşlı ördeğe bize yardım edip etmeyeceğini soracağım demiş. Then she cries ve sonra bağırmış. Little duck, little duck, Hansel and Gretel are waiting for you. Küçük ördek, küçük ördek, Hansel ve Gretel burada sizin için bekliyor. There is no, there is never a plank or bridge in sight. Görünüşte, görünürde yani herhangi bir köprü veya kütük yok. Take us across on your back. Bizi sırtınızda karşıya geçirin demiş Gretel. The duck comes to them. Ördek onlara doğru gelmiş. And Hansel sits himself, himself on its back. Ve Hansel, e, ve Hansel onun sırtına oturmuş. And tell, tells his sister to sit by him. Ve kardeşine de yanına oturmayı söyle, önüne oturmasını söylemiş. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım faydalı oluyordur. No, replies Gretel. Hayır diye cevaplamış Gretel. That will be too heavy for the little duck. Hayır demiş Gretel. Bu küçük ördek için çok ağır olabilir. She shall take us across one after the other. O ilk başta birimizi götürsün, sonra diğerimizi götürsün demiş Gretel. The good little duck carries them. Küçük güzel ördek onları taşımış. And they start walking again. Ve onlar sonra tekrar yürümeye başlamış. The forest seems to be more and more familiar to them. Ve onlar, onlar orman onlara çok tanıdık gelmeye başlamış. And at length they see from afar their father house. Length arkadaşlar uzunluk demek, boy demek biliyorsunuz. Süre manası da var. Onlar bir süre sonra babalarının uzaktan babalarının evini görmüşler. Then they began to run ve onlar koşmaya başlamış. Rush into the parlor ve oturma odasına, salona dalmışlar. And throw themselves around their father's neck ve kendilerini babasının, kendilerini babalarının boynuna atmışlar. The man is very unhappy since he left the children in the forest. Adam çocuklarını ormana bıraktıktan bıraktıktan sonra çok mutsuz olmuş.
The woman, however, is dead. Buna karşın karısı ölmüş. Gretel empties her pan for until pearls and precious stones run about the room. Hansel Hansel pardon arkadaşlar, Gretel önlüğünde önlüğünü önlüğündeki inci ve değerli taşlar odada uçuşana kadar boşaltmış. And Hansel throws one handful after another out his pocket and eh, pocket to add to them. Daha sonra Hansel de yani bir avuç şey çıkarmış, taş çıkarmış ve kardeşinin boşalttıklarının üstüne eklemiş. Then all anxiety is at that at an end. Ve sonunda bütün kaygı bitmiş. And they live together is perfect happiness. Ve onların hep beraber hayatı mükemmel bir mutlulukla devam etmiş. My tale is done. Benim hikayem bitti. The runs, there runs a mouse. Orada bir fare koşar. Whosoever catches it, onu kim yakalarsa, make, may make himself a big fur cap out of it. O, onu kim yakalarsa onun derisinden kendisine çok büyük bir kürk yapar. Arkadaşlar, bu hikayemiz de bitti. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.